Burası Deep Raichand'ın odası. Her şey yerli yerinde. Bir sürü hizmetçisi olduğundan eminim. Başarı sertifikası. Bu kadar zenginlik ve üne rağmen hiç kibirli değil. Bu çok ilginç. Yoksa her şey bir numara mı? Aman tanrım, ne yaptım ben? Burası Deep'in odası. Ya biri gelirse? Aarohi, niye böyle sakarsın? Hemen temizlemeliyim burayı.
Aman tanrım. Ne yaptın? Bu çok pahalı bir halı. Ona ne yapmışsın böyle? Sen kimsin? Aman tanrım. Sen bir hırsızsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.